Şimdi Cenab-ı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Beni İsrail'de zamanında Cebrail aleyhisselam gelip anlatıyor. Bunu Hazreti Abbas radıyallahu anh'dan nakledilen bir hadis-i şerif. Şu hadis-i şerife iyice kulak verelim. Cebrail aleyhisselam geliyor. Ya Muhammed diyor. Allahümme salli aleyhi ve Muhammed. Beni İsrail döneminde, zamanında Allah erlerinden bir tanesi var. Gazi Şemon diye Allah erlerinden bir tanesi var. Bu diyor tam 1000 sene 1000 ay efendime söyleyeyim kılıç sallamış. 1000 ay Allah'a ibadet etmiş. 1000 ay Allah yolunda. O zamanda da o dönemde de 1000 ay Allah'a ibadet etmeyenlere abid kişi denmezmiş. O insan 1000 ay bir fiil Allah'a ibadet edecek. Ondan sonra da abid ünvanını alacak.
Allah.
Gazi Şeman öyle bir yiğitmiş ki tek başına bir kafir ordusunu yener bozarmış. Allah ona öyle bir güç vermiş. Kafirler onun elinden yanmış canlar. O kadar kafalar kesmiş, o kadar kelleler kesmiş Allah için. Kılıç Allah için sallanıyor. Efendim bir gün onun hanımı da, Gazi Şeman'ın hanımı da inanmamış. Nasıl ki Nuh Aleyhisselam'ın hanımı inanmadığı gibi onun hanımı da inanmamış. Onun hanımın da o yolda olduğunu müşrikler biliyorlar. Hanımını çekiyorlar, diyorlar ki sen bu kocanı öldüreceksin. Eğer sen bu kocanı öldürürsen seni dünya nimetlerine boğacağız. Sana çok büyük ikramlarda bulunacağız. Zaten inanmamış ya. Yok ben bunu yapamam diyor. Nasıl yapalım ben? Acı bir güç, acı bir kuvvet var bu insanda. Ben bunu yapamam. Diyorlar ki sana al şu ipi. Gazi Şemon uyuduğu zaman onun eline ayaklarını bağla bu iple.
Tamam, formülü veriyorlar. Gazişemon uyuyor, hanımı geliyor, ellerini bağlıyor. Bir de gözünü açıyor. Ama uyanır uyanmaz kadın taş kesiliyor, kapkatı kesiliyor korkudan. Ne yapıyorsun diyor. Hemen diyor ki senin gücünü ölçmek için yapıyorum bunu. Senin gücünü ölçmek için yapıyorum bunu. Peki. Aha diyor, benim gücümü ölçersen patır patır o ipi kopar diyor. Bu formül bir işe yaramadı. Kafirler dediler ki zincir verdiler, zincir. Bu zincirine bağla onun elini ayağını. Bunu koparamaz zinciri. Bir gece böyle tam uykuya dalıyor, mışıl mışıl uyuyor. Kadın geliyor, zincirine bağlıyor ellerini ayaklarını. Yine onun uyanmasını bekliyor kadın böyle. Şimdi tam formülü buldu ya. Efendime söyleyeyim. Hemen kalkıyor. Efendim yine böyle şey yapınca şöyle yapıyor. Patır patır zincirler kopuyor. Diyor ki hanım, beni dünyada neyle bağlarsanız bağlayın. Hepsini ben kopartırım. Bana hiçbir şey dayanmaz. Fakat hani bir atasözü var ya, efendime söyleyeyim, nasıl ki Adem aleyhisselama Havva annemiz cennette buğday yedi, şeytan yemin etti, işte Allah size bunu niye yasakladı? Efendim buğdaydan yeseniz Allah sizi cennetten atacak. Yerseniz cennette ebedi kalacaksınız dedi ya, yemin yemin yemin. Havva annemiz de hemen aldı yedi ve Adem atamız da aldı. Ya Adem bu çok güzel dedi, ona da yedirdi. Yedir yedirmez işte karınları şişti. Elbiseleri üzerinden soyuldu. Allah da bunları cennetten efendime söyleyeyim dünyaya indirtti. Şimdi Gazişemon da oya karıyla konuşuyor. Oya kadınına söylüyor. Hanım diyor, beni neyine bağlarsan bağla ben hepsini kopartırım. Beni diyor bir tek bir şeyine bağlarsan ben bunu kopardamam. Bunun perukları varmış, saçları ta yere değiyormuş böyle. 8 örük örermiş böyle. Beni diyor bunlarla bağlarsan bunları kopardamam. Bak sırrı verdi. Kadın şimdi şeyi aldı, fırsat geçti eline. Efendim tam uykuya daldı ve kadın bunun elini ayağını bağladı. Elini ayağını bağladı, kalktı, uyanmasını bekledi, kalktı, zorladı, koparamadı. Ha, şimdi seni yakaladım.
Hemen o ara sivişti gitti. O kafirlere haber verdi. Hemen geldiler. Yakaladılar Gazi Şemon'u. Aldılar götürdüler mezbaneye. Mezbanede direğe bağladılar bunu. Bak. Bu sefer bunun burnunu kestiler. Dilini kestiler. Ellerini kestiler. Ayaklarını kestiler. Gözlerini oydular. Bu kafirler zaten çok işkencecidir yani. Bu kadar işkence yaptılar. Gazi Şemon irim irim inliyor orada. Kayıptan bir ses. Şemon, sana eski gücünü, eski kuvvetini iade edeceğim, dedi Cenab-ı Hak. Şemon böyle bir silkelenince, efendime söyleyeyim, kendine geldi. Şemon böyle bir çekti, o direk, o çatı olduğu gibi çöktü. Karısı da bütün o kafirler de o çatının altında kaldı, can verdiler. Allah Şemon'a elini, ayağını, gözünü, kulağını yine iade etti. Yine Şemon Allah yolunda kılıç sallamaya başladı. Bu hikayeyi anlatıyor. Sahabeler hüngür hüngür ağlamaya başladılar. Dediler ki ya Resulallah, bunu kim yapabilir ki? Allah bize bu kadar zaman, bu kadar ömür, bu kadar fırsat vermedi. İşte o zaman İnna Enzelna suresini Cenab-ı Hak gönderdi. 1000 aydan daha hayırlı diyor. İşte orada diyor ki bak diyor, Şemon diyor 1000 ay kılıç salladı. Allah yolunda bu kadar kafalar, bu kadar insanlar kesti. Ama Kadir gecesinde kılınan 2 rekat namaz Şemon'un 1000 ay yaptığı ibadetten, cihattan daha üstün diyor bak. Allah Kadir gecesini öyle vermiş bizlere kardeşler. Ya.